Amerika 1920 yılında başlayan ve 1921 yılında biten büyük bir kriz yaşamıştır. Ancak pek muhtemeldir ki bugün birçok kişinin bu krizden haberi bile yoktur. Tıpkı 19. yüzyıl boyunca yaşanan 5 büyük kriz gibi. Bunun sebebi aslında gayet basittir. Bu krizler sırasında piyasaya müdahale edilmemiş ve krizlerde derinleşmeden kısa sürede sona ermiştir. Peki, kriz denilince neden akla genellikle 1929 bunalımı gelir? Çünkü kendi haline bırakılsa, tıpkı diğer krizler gibi 1-2 sene içinde sona erecek bu kriz, devletin müdahaleleri neticesinde derinleşerek yıllar boyu sürmüş ve bize trajik hatıralar bırakmıştır. Şimdi gelelim bu 1920 krizine. İşsizlik oranlarının iki haneli rakamları gördüğü, endüstriyel üretimin çöktüğü, çiftçi gelirlerinin dramatik bir şekilde azaldığı, Dow Jones Sanayi Endeksinin neredeyse yarıya indiği bu kriz, hükümetin kamu harcamalarına kısması ve piyasaya müdahale etmemesi neticesinde 2 yıldan az sürmüş ve unutulup gitmiştir. Bu krizin kökleri yine hükümet harcamalarında gizlidir. Hükümet harcamalarının en meşru sebebi de her zaman savaşlar olmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında hükümetler savaş süresince altın standardını terk etmiş, topladıkları vergilerden çok daha fazlasını harcamış, kalan kısmı da ya borç almış ya da para basarak karşılamışlardı. Bu da kaçınılmaz olarak enflasyona sebep oldu.
Amerika ise altın standardını terk etmedi. Savaşa da zaten 2,5 yıl sonra girmişti. Buna rağmen Amerika'da da enflasyon ortaya çıktı. 1916'da %11 olan enflasyon, 1917'de %17'ye, 1918'de ise %19'a çıkmıştı. Enflasyon savaş sonrasında da devam etti. Bunda Merkez Bankası'nın savaş sırasında savaşı finanse etmek için uyguladığı düşük faiz politikasını savaş sonrasında devam ettirmesi etkili olmuştu. Ayrıca savaş bittiğinde, savaş boyunca kısıtlanan tüketim harcamalarında büyük bir artış yaşandı. Talepte yaşanan bu artış, kısa vadede fiyat artışlarının bir başka nedeni oldu. Bazı ürünlerdeki fiyat artışı oldukça dramatikti. Örneğin, savaş öncesi 3 dolar civarında olan sıradan bir ayakkabının fiyatı, savaşın ardından 10-12 dolara çıkmıştı. Ücretler fiyat artışlarına, fiyat artışları da maliyetlere yetişemez hale geldi. Fiyatlar arttıkça firmalar nominal karları baz alarak yeni yatırımlara giriştiler. Mesela General Motors, kendisine dünyanın en büyük ofis binasını inşa ettirdi. National City Bank ise fiyatı artan Küba şekerini teminat alarak büyük meblağlarda krediler verdi. Çiftçilerse borç paralarla verimliliğine bakmaksızın tarlalar alıp oraları baştan başa ektiler. Ne de olsa fiyatlar artıyordu.
Bu enflasyona karşı hükümet bir takım önlemler almaya başladı. Ancak bu önlemler bir şeyler yapmak yerine yapmamak yönündeydi.
1919'da görevdeki Wilson yönetimi kemer sıkma reformlarını başlattı. 1919'da 18,5 milyar dolar olan kamu harcamaları 1920'de %65 azaltılarak 6,4 milyar dolara düşürüldü. 1919 yılının Kasım ayına gelindiğinde Fed, reskont oranlarını %4'ten %4,75'e çıkararak sıkılaşmaya gitti. Takip eden 3 hafta boyunca Dow Jones Sanayi Endeksi %12,8 düştü. 1920 yılının Ocak ayında Fed, reskont oranlarını %6'ya çekince artık fiyatlar gevşemeye başladı. Bununla birlikte Fed, sıkılaşmaya devam ederek reskont oranlarını 1920'nin Haziran'ında %7'ye yükseltti. 1920'de başkan seçilen Warren Harding ise normalleşmeye dönüş çağrısıyla mali disiplin ve sınırlı devlet ilkelerini savundu. Harding, ekonomi politikasını tek cümleyle özetliyordu. Daha fazla iş, daha az hükümet. Harding de Maliye Bakanı Andrew Mellon da denk bütçe, sağlam para ve düşük vergilerle bu krizin aşılacağına inanıyordu. Ayrıca hükümet fiyat kontrolleri yapmadı ve kâr marjlarına da bir müdahalede bulunmadı. Federal bütçe 1919'da 18,5 milyar dolardan 1922'de 3,7 milyar dolara düşürüldü ve kamu borcu 1919 sonunda 27 milyar dolardan 1923 Haziran'ında 22,3 milyar dolara geriledi. Bu politika enflasyonla mücadelede işe yaramıştı. 12 ay içinde toptan eşya fiyatları %37, tüketici fiyatları %11 ve tarım ürünleri fiyatları ise %41 oranında düştü. Özetle hem Wilson hem de Harding döneminde devletin harcamalarını kısması ve sıkı para politikasıyla Amerika enflasyonu yenmişti. Fakat bu sefer de küçülme ve işsizlik sorunuyla karşı karşıya kalmıştı. Kasım 1919'da 119 seviyesine ulaşan Dow Jones Sanayi Endeksi, Ağustos 1921'de 64'e gerilemişti. Yani zirveden dip seviyeye %46'lık bir düşüş yaşandı. 1920-21 arasında Amerika'da sanayi endeksi %31 oranında düştü. İşsizlik %15'e kadar çıktı. Bu noktada kritik bir soru gündeme gelmektedir. Fiyatların hızla düştüğü bir ortamda ücretler aynı kalırsa veya artarsa ne olur? Soru şimdilik burada dursun, biz Amerika'daki duruma geri dönelim.
1920'ye gelindiğinde milyonlarca insanın en acil sorunu artık işsizlikti. Başkan Harding ve Maliye Bakanı Mellon da zaten bu sebeple kamu harcamalarını ve vergileri düşürmek istiyordu. Hükümetin temel ilkesi kamu harcamalarını kısmaktı. Hatta Senato, milyonlarca doları bulan çekleri savaştan dönen askerlere göndermek için bir karar almaya hazırlanıyordu ki, Harding bunu bile kamu harcamasını arttıracağı için önledi. Bu arada bu askerler ileride Washington'ı savaş alanına çevireceklerdi.
1921 yılına gelindiğinde firmaların %92'si ücretlerde indirim yapmak zorunda kalmıştı. Ücret azalışları elbette krizden hızlı çıkış için ödenen en büyük bedellerden biriydi. Karşılaştırma yapmak gerekirse 1930'da ücret azalışı yapan firmaların oranı sadece %7 idi ki bu da zaten 1929 krizini derinleştiren faktörlerden biri oldu. 1920-21 döneminde ücretler halen esnekti. Kriz zamanlarında düşürülebiliyordu ve bu da şirketlerin maliyetlerini düşürerek faaliyetlerini devam ettirebilmelerini mümkün kılıyordu. Bugün böyle bir şeyi düşünmek dahi toplum tarafından aforoz edilmeyi gerektiren ağır bir ahlaki suç haline getirildi. Oysaki önemli olan ücretin nominal değeri değil, alım gücüdür. Mesela 1929 krizinden sonra Hoover'ın da Roosevelt'in de en büyük amacı, ücretlerin nominal olarak düşmesinin önüne geçmekti. Peki işe yaradı mı? Ya da bu politika kime yaradı?
1920 krizi sırasında
Bu ortamda hükümetin piyasalara verdiği güven, Fed'in sıkı para politikasıyla fiyatları tutması ve Amerikan hisselerinin değerinin düşmesiyle birlikte dışarıdan sermaye girişi de başlamıştı. 1920 Ocak ve Temmuz ayları arasında Amerika'ya gerçek para, yani altın, girişi 400 milyon doları bulmuş ve altın stokunun değeri 3 milyar doları aşmıştı. 1923'ün sonuna kadarsa 1 milyar dolarlık daha altın girişi oldu. Bu durum yabancıların Amerikan ekonomisine duyduğu güvenin de açık bir göstergesiydi. 1923 baharında sanayi üretiminde yeni zirvelere ulaşıldı ve birçok sektörde iş gücüne talep arttı. Tarihçi Thomas Woods şöyle anlatır. 1921 sonbaharına gelindiğinde toparlanma işaretleri zaten görünüyordu. Ertesi yıl işsizlik %6,7'ye düşmüş, 1923'te ise yalnızca 2,4'e gerilemişti. Ekonomi çılgın 20'lere hazır hale gelmişti.
Özetle, bir kriz, devletin talep yaratmaya çalışmaması ve ücretlerin fiyatlara intibak etmesiyle basit bir şekilde çözüldü gitti. Şimdi şu düşünülebilir. 1920'nin siyasi atmosferi ve sosyal şartları çok uygundu da o yüzden mi devlet müdahale etmedi? Aslında durum hiç de öyle değil. Gelin, o dönemin Amerika'sına kısaca bir göz atalım.
1919'a gelindiğinde Amerika'nın bir kargaşa dönemine girdiği görülür. Chicago'da patlak veren ırksal gerginlikler, sendikaların sebep olduğu grevler ve kaos, Kızıl Korku, İspanyol gribi, hepsi üst üste gelmişti. Tüm bunlar Amerikan toplumunu bir hayli germişti. 1920'ye gelindiğinde ise durum çok da düzelmemişti. Alkol yasağı getirilmiş, Wall Street'e düzenlenen bir terör saldırısında 38 kişi ölmüş, 300 kişi yaralanmıştı. Ponzi oyununa adını veren Charles Ponzi'nin skandalı bile bu yıl yaşanmıştı. Hatta İngiliz iktisatçı Theodore Gregory'e göre, dünya, Roma İmparatorluğu'nun yıkılışından bu yana çöküşe hiç bu kadar yakın olmamıştı.
Dünya çöküşe bu kadar yakınken, hem Demokrat Woodrow Wilson hem de onun selefi Cumhuriyetçi Warren Harding, piyasaya müdahale etmekten halen kaçınıyordu. Hükümet, sonraki dönemlerde gördüğümüz gibi geniş çaplı harcama programları, sübvansiyonlar ya da kurtarma paketleri uygulamadı. Aksine, bütçeyi dengelemek için harcamaları sert biçimde kıstı, savaş sırasında biriken kamu borcunu azaltmayı hedefledi ve Merkez Bankası da herhangi bir likidite enjeksiyonuna başvurmadı. Böylece kıt kaynaklar en karlı, yani toplumun en çok ihtiyacı olan alanlara aktarılabildi. Gerisi, görünmez elin, yani fiyat mekanizmasının işiydi. 1920 krizinin hızla atlatılmasında bir başka hususta, sanırım bugün bize yabancı gelen fakat o günlerde son derece olağan kabul edilen bir ilkedir. Sorumluluk. Mesela o günlerde devlet milletin parasıyla bankaları kurtarmıyordu. Bu durumda bankaya bir hücum olduğunda bunun parası bankanın sermayesinden, yani ortaklarından çıkıyordu. İşte 1937'ye kadar yürürlükte kalan ve banka sahiplerine çifte sorumluluk yükleyen banka kanunu ortadan kaldırıldı. Bu kanun, yürürlükteyken, banka hissedarları sadece koydukları sermaye kadar değil, bunun iki katına kadar sorumlu olmaktaydılar. Ve bu da kredi yaratma sürecinde onları daha sorumlu davranmaya itiyordu. Daha sonra mevduatlara devlet garantisi getirilmesi, bankaların da para arzını sorumsuzca artırmalarını teşvik etti. Ayrıca o zamanlar devletleri ve merkez bankalarını dizginleyen bir altın standardı vardı. Merkez Bankası istediği gibi para basamıyordu çünkü dolar sadece belirli bir gram altının karşılığı anlamına geliyordu. Altın standardı da diğer birçok şey gibi 1930'larda yozlaştırıldı ve o da zaten 1929 krizini ağırlaştıran sebeplerden biri oldu. Şimdi ise böyle bir standart yok. Ekonominin en önemli aracı olan para arzı, bir avuç bürokratın ve ticari bankaların keyfine göre belirleniyor. Bugün bir kriz kapıyı çaldığında hemen 1929 bunalımı akla gelmekte ve bu bunalımın hükümet müdahaleleriyle çözüldüğü hikayesi anlatılmaktadır. Oysa 1947'ye kadar devam eden 1929 krizi hükümet müdahaleleriyle çözülmedi ama derinleşti. Diğer taraftan 1920 krizi ve elbette önceki birçok kriz derinleşmeden kısa sürede sona erdi. Artık belki de bir kriz anında 1929 krizi yerine 1920 krizini hatırlamak, insanlığı çözüme bir adım daha yaklaştıracaktır. Aksi takdirde, her krizimiz 1929 krizinde olduğu gibi, hükümet müdahaleleriyle daha da derinleşecektir.